Minecraft hiç korkutucu değil ve bu yüzden oyuna Herobrine'e ekleyen bir mod kurdum. Bu modda Herobrine bizi sürekli izliyor. Biz de hayatta kalmaya çalışacağız. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve bakalım hayatta kalabilmiş miyim? Burada modumuzun ayarı var. Görülme sıklığı çok sık. Geri sayım bir. Yani oyunda bir gün geçtikten sonra Herobrine artık bizi izlemeye, tecavüz etmeye başlıyor. Onun dışında bütün ayarlar açık. Şu ne? Bak Herobrine oraya bir şey bırakmış. Allah Allah. Başarım da aldık. Bu ne lan? Bu nereden geldi? Garip. Mızrak atıyor. Kalkanım yok. İlk gün yavaştan bitiyor. Yatağımızı yapalım. Gece sıkıntı çekmeyelim. Bu saatten sonra Herobrine bizi izleyecek. İlk günü atlattık. Her an karşımıza çıkabilir. Yine bir şey yapmış oraya. Şerefsiz. Aa, batık gemi. Gömülü hazine haritası. Güzel. Diğerinde ne var? Buğday falan. Oy. Yedi demir. Şimdi şu hazine nerede? Bu ne lan? Hazine demiş ki. İlk defa Herobrine'i gör. Görmedim ki. Nerede? Nerede? İzlemeye başladı. Aha. Yaprakları yok. Lav buna sebep olmuş olamaz. Aynen öyle. Bir tane daha yaprak. Aha. Şey köy. Sonunda buldum ya. İzliyor. Nerede lan? Onu gördüm. Dibimdeydi. Saniyelik gördüm. Nerede lan? İçinde neden bebek zombi var bunu hala anlayamadım. Şu taraflar ev yapabiliriz aslında. Evin camları için kum toplayalım birazcık. Ev neredeyse bitti ya. Oğlum şunu var ya şey zannettim lan. Nasıl korktum var ya. Örümcek var, iskelet, her şey normal. Bizi izlemiyor bayağı bir zaman. Ya da biz fark etmiyoruz.
Aa lan gidiyor. Oğlum oradan izliyormuş. Git lan, seni bir daha görmeyeyim burada. Korkak herif. Şuradaymış lan. Orada parlayan bir şey var. Gözleriymiş. O. Bir tek çatımız kaldı, uyuyalım. Gördüm. Ulan camdan izliyordu. Korkuyorum ya. Bu ne lan? Nasıl oldu burası? Heh. Yalnız yine odun yapmadım. Bak. Yine.
Aynen öyle, evin içi doldu. Dışarı mı çıksam? Aa gidiyor gidiyor. Bak bak bak. Oğlum seni var ya. Kaçma lan. Sapık ya. Biraz köy gezelim ya. Ne yapıyorlar falan filan. Hatta etrafı keşfedelim. Etrafta da hiçbir şey yok ki. Bomboş. Varmış, köy varmış. Nasılsın? İyiyim ben de, sağ ol. Bu ne? Lan insan bari demir koyar buraya. Saman, saman alırım. Bu köyde işimiz bitti. yirmi iki saman. Kısa günlük kar. Tarla falan da yapalım evimizin yanına. Kovada yapmamız lazım. Biz en iyisi bir madene girelim de. Ne oldu lan? üç gün hayatta kal. Ha. Birisi beni takip ediyor, evet. Burada demir vardır artık ya, o kadar bu. Of. Oy, büyükmüş burası. Maden de beni izlemesin ya, ne olur. Zaten karanlık. Değil mi? Sen nereden çıktın oğlum? Anan lan nereye düştün? Hayır. Lan neredeyim? Hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Oğlum nasıl düştüm buraya? Hayır. Lan nasıl? Öldüm ya. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle video görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunu bir seri olarak da yapabiliriz. Yorumlara yazın.